Merhaba arkadaşlar. Hearthstone'da bugün bir arena run yapacağım ve bunu kaydedeceğim. Bu bir serinin başlangıcı aslında. Ee, yaptığım arena run'ları bundan sonra mümkün olduğunca kaydedip e, YouTube'da yayınlamaya çalışacağım. Böylece Türkiye'deki e, yabancı e, içeriğe ulaşamayan, hani İngilizce bilmeyen veya hani genel olarak İngilizce izlemek istemeyen arkadaşlar için Türkçe e, güzel bir Hearthstone ortamı yaratmak istiyorum. Ee, bunun için de e, gördüğünüz gibi şimdi ilk oyunlarıma başlayacağım. Arenada genel olarak yedi win'in e, win'lik ortalamayı sağlıyorum. Yani genel olarak e, gold'um hep artışta. Hiç para harcadım de, diyemem bu account'uma. Henüz hiçbir şey almış durumda değilim. Ee, burada beni eklemek isteyenler gene ekleyebilirler. Şu şekilde e, tagimle beraber adım burada. Ee, söylediğim gibi arenada genellikle nasıl oynadığımı açıklayacağım sizlere. Ee, böylece nasıl yaptığımı, bir hamleyi niçin yaptığımı siz de anlayabileceksiniz. Sizin için de daha rahat olacağını düşünüyorum. Ee, evet, Gold'la arenaya girişimizi yapıyoruz. üç tane seçeneğim var. Priest, Warlock, Shaman. Ee, bunların arasında açıkçası e, Priest son zamanlarda gelen nerflerden sonra biraz zayıfladı. Ee, Warlock gene Blood Imp'e gelen nerf'ten dolayı biraz daha zayıf durumda. Shaman bu üçünün arasındaki en güçlüsü. Ve uzun zamandır oynamadığım için ben Shaman'ı seçeceğim. Evet, ilk seçeneklerimiz bir Epic. Burada belirtmek isterim. Ee, toplamda seçeceğiniz otuz karttan birinci, on beşinci ve otuzuncu kartların en azından rare olmasının garantisi var. Ee, yani bu da şunu gösteriyor. İlk kartımız genelde bu şekilde bir seçim oluyor karşımızda. South Sea Captain Pirate'larımızın olacağımız, olacağını çok düşünmüyorum. En azından hani şu evrede Pirate e, düşünmemek lazım ilk pickimizi yaparken ve bu bir arena run. Onun için istediğimiz sinerjiyi yakalayamayabiliriz. Gene de üç manaya üçe üçlük bir minion olduğu için düşünülebilir bir minion. Molten Giant daha çok Warrior, Rogue, e, Paladin gibi e, weapon kullanan, daha çok weapon kullanan daha doğrusu ve weapon'ı sayesinde H P'si low olduktan sonra oynanabilmesi daha yüksek ihtimalle olan bir minion. Big Game Hunter her zaman için iyi bir minion'dır. Çünkü karşıya koyulan o büyük yaratığı öldürmenin e, çok fazla yöntemi yok birçok class'ta. Olsa bile mesela şimdi benim karşıma bir Hex gelip gelmeyeceğini ben bilmiyorum. Onun için Big Game Hunter buradaki doğru tercih olacaktır. Devam ediyoruz. Scarlet Crusader, Dread Corsair ve Shattersun Cleric. Henüz elimde bir Stormforged Axe tarzında bir weapon olmadığı için Dread Corsair'ı şu an düşünmüyorum. Çünkü dört manaya üçe üç iyi bir e, karşılık değil. üç manaya üçe bir Divine Shield, Scarlet Crusader her zaman iyi bir karttır ama Shattersun Cleric oyundaki en iyi neutral minion'lardan bir tanesi olarak burada seçim olacak. Aynı zamanda totemleri bufflayabildiğimizi düşünürsek Shaman'da ekstra bir iyiliği var diyebiliriz. Ironfur Grizzly üç mana üçe üç taunt ortalama bir karttır. Acidic Swamp Ooze iki manaya üçe ikilik olan e, birçok minion'dan bir tanesi, oldukça iyi bir minion. Aynı zamanda karşıdakinin weapon'ını yok edebiliyor. Onun için en iyi iki manalık üçe iki diyebilirim. Ancak Stormforged Axe gerçekten çok iyi bir weapon. üç kez kullanabiliyoruz. Overload olmasına rağmen mükemmel bir silah.
Ee, Magma Rager bir H P'sinden dolayı beş damage'ına çok fazla e, açıkçası görüp de yanılmamak lazım. Çok zayıf bir minion. Çünkü her ne kadar beş damage yüksek bile olsa bunu bir turn boyunca hayatta tutmaz genelde karşı taraf. Özellikle bir Mage, Rogue gibi bir class varsa ya da Druid gibi bir class varsa karşıda e, bu bir H P ile kolaylıkla başa çıkabilir. Totemic Might çok kötü bir kart. Çünkü totemlerinizin iki health'ının fazlası olması buna bir kart harcamaya değecek bir durum maalesef değil. Darkscale Healer mükemmel bir kart olmamasına rağmen özellikle Shaman gibi bir class'ta biraz daha iyi diyebiliriz. Ve şu ikisinden ki daha iyi olduğu kesinlikle aşikar. Devam edecek olursak Wolf Rider üç manaya üçe birlik charge'lı bir minion. Hani acilen bir üç, üç damage'a ihtiyacınız olduğunda sizin için üç mana karşılığı e, oldukça hani yeterli bir minion diyebilirim. E, Ancestral Healing, yani bir minyonu fulllemek ve taunt vermek açıkçası hiç önemli bir şey değil. Bunun için kart harcamak da çok doğru gelmiyor bana. Onun için e, genel olarak value'su düşük bir kart. Silverback Patriarch gene aynı şekilde üç manaya bire dört, bir damage çok zayıf gözüküyor. Birçok şeyi öldürebilme kapasitesine sahip, sahip değil. Onun için Wolf Rider buradaki doğru tercih olacaktır. Ee, bu tercihlerimize gelecek olursak Priestess of Elune yani gerçekten e, zayıf bir kart. Çünkü altı manaya beşe dört iyi statlara sahip değil. Yani mesela Boulderfist Ogre'ı düşünürsek altı manaya altıya yedi. Yani şu dört health'ı restore etmek bu kadarlık bir stat kaybı için değeceğini düşünmüyorum. Stranglethorn Tiger beş manaya beşe beş oldukça güzel ve stealth olması bir sonraki turn'e yaşayacağı anlamına geliyor. Özellikle elinizde buff kartları varsa mükemmel bir kart. Genel olarak overall'da yani ortalamanın üzerinde bir kart ama Flametongue Totem özellikle Shaman'da totemlerinizle minyonları trade etme opsiyonu verdiği için çok güzel value kazanabileceğiniz bir kart. Onun için Flametongue Totem iyi bir kart olarak seçiyorum. <clears throat> Henüz daha farkındaysanız deckimde hiç spell yok. Onun için Archmage'i e, picklemek çok akıllıca gelmiyor bana. Çünkü altı manaya dörde yedi e, biraz zayıf bir e, opsiyon oluyor. yedi H P her ne kadar güzel gibi gözükse Priest gibi heal'layabilen bir class'ta mesela kötü bir kart değilken Shaman'da biraz zayıf kalıyor diyebilirim. Flesh Eating Ghoul ortalamanın üzerinde bir kart. Her minion öldüğünde bir, bir atak kazanıyor. Ee, özellikle trade yapmadan önce, birkaç trade yapmadan önce board'a attığınızda güçlenen bir kart. Ama üç H P'sinden dolayı kolaylıkla başa çıkılabiliyor. iki manaya üçe ikilik henüz bir minyonum olmadığı için Faerie Dragon mükemmel bir seçim oluyor burada. Ancient Watcher'ı şu an aktive edecek elimde hiçbir şey yok. Ne bir Silence'ım var şu Can't Attack modifier'ını yok edecek. Ee, ne de bir taunt verecek bir mekanizmam var bu karta. Onun için attığım takdirde board'a hiçbir işe yaramayacaktır şu anda. Elimde hala hiçbir spell olmamasından dolayı Gadgetzan Auctioneer birazcık mantıksız bir kart haline geliyor. üç mana üçe üç olup aynı zamanda da güzel bir Battle Cry varken Mind Control Tech neden olmasın diyorum.
Evet, bu seçim biraz daha zor açıkçası. Çünkü Unbound Elemental çok güzel bir kart. Elimde şimdilik bir tane e, Overload e, faktörlü kart var. Her Overload oynadığımda artı bir artı bir kazandığı için çok güçlü bir kart gerçekten. Ee, ama benim önerim e, söylediğim gibi e, biraz daha Overload picklemeye karşı insanı e, sevk ettiği için şu anda picklemeyi çok doğru bulmuyorum. Şu anda sekiz kart henüz seçmişken. Worgen Infiltrator birlik kartlar arasında belki de en iyisi. E, hatta en iyisi diyebilirim minyonlar arasında. Çünkü bir mana ikiye bir, bir H P'lileri ben çok sevmediğimi söylememe rağmen stealth olduğu için, e, invis olduğu için bir sonraki turn'a kadar hayatta kalıp en azından rakibinizin üçe ikilik, iki mana üçe ikilik bir minyonu ikinci turn'da oynamasını engelliyor. Bu da çok büyük bir artı benim gözümde. Ama Lightning Bolt overall'da mükemmel bir kart. bir mana üç damage yapıyorsunuz. Bir overload faktörü var ama çok da önemli olduğunu düşünmüyorum bu faktörün. Onun için Lightning Bolt mükemmel bir kart olarak bekliyorum. Burada seçimim çok kolay gerçekten bu rare kartlar arasında. Bloodsail Corsair, e, Battlecry ortalama ama bir manaya bire iki pek bir işe yarayan bir kart değil. Aynı şekilde bir manaya bire iki ve Secret'ı zaten Shaman'ın hiçbir Secret olmadığı için Secret Keeper işe yarar bir kart değil. Defender of Argus mükemmel bir kart. Nerf'e rağmen yanındaki minyonlara artı bir artı bir verdiğinden dolayı iki kez bunu yapması takdirinde bile dört manaya dörde beşlik olan e, ve çok iyi bir kart olan Chillwind Yeti'nin statlarına eşit olmuş oluyor. Bu da benim için picklemek için oldukça yeterli bir sebep zaten. Grimscale Oracle belki de en kötü kartlardan bir tanesi arenada pickleyebileceğiniz. E, Murloc'taki yapmanız gibi bir şey söz konusu değil. Önünüze opsiyon sunulması ya da sunulmaması bu sizin elinizde olan bir şey değil çünkü. Raid Leader kötü bir kart. Evet, Shaman decklerinde biraz daha iyi. Totemleri de artı bir atak verdiği için ama gene de benim zayıf bulduğum kartlardan biri. Şimdiki iki tane Overload'um var. Bunun sayısı artabilir. Unbound Elemental mükemmel bir seçim oluyor burada. Ancestral Healing zayıf bir kart genel olarak söylediğim üzere. Dalaran Mage gene zayıf bir kart çünkü bir atağı var. Bir ataklı kartlar genel olarak zayıf kartlar. Spell damage'a rağmen. Ve sadece elimde bir tane spell var. Ve spell damage totemim var. Gerçekten gerekirse bunu summonlayabileceğim. Ee, Frostwolf Warlord burada en iyi seçim oluyor. Çünkü totemlerimiz de minion olarak sayıldığı için Battlefield'da. Mesela dört tane minion'ımız varken board'umuzda bunu attığımız takdirde bu beş manaya sekize sekizlik bir canavara dönüşüyor. Onun için mükemmel bir seçim özellikle Shaman decklerinde. Gene çok kolay bir tercih. Owl'un Silence'ı çok güzel bir özellik gibi gözükmesine rağmen Owl'un bir H P'sinden dolayı bence çok da iyi bir kart değil. Ee, bir manaya bire iki gene dediğim gibi bir atak, bir H P bunlar güzel minyonlar değil. Ee, Hex zaten inanılmaz iyi bir kart. Çünkü başa çıkamayacağınız bufflanmış veya zaten çok güçlü olan bir minion ya da bir Legendary oynadığında karşı taraf bunu bir sıfıra birlik e, kurbağaya dönüştürmesi gerçekten e, başa çıkmamızı sağlıyor. Mükemmel bir kart onun için. E, devam edecek olursak e, Worgen Infiltrator söylediğim gibi güzel bir kart. Southsea Deckhand özellikle Rogue decklerinde ben çok beğeniyorum. bir mana ikiye bir olmasına rağmen charge'lı olarak kullanabildiğiniz takdirde bir mana iki damage yapan bir spell gibi oluyor ki bu iyi bir trade benim gözümde. Çünkü genelde bir manalık spell'ler iki damage yapmıyorlar oyunda ya da ucu ucuna yapıyorlar ve bu bir minion olarak gelecek turn'a hayatta kalması gibi şeyler söz konusu olabiliyor, trade yapmamanız takdirinde. Ee, onun için fena bir kart değil mi? Worgen tabii ki bir şaman deckinde çok daha iyi bir kart ama Amani Berserker genel olarak benim buna enrage edecek bir kendim ability'm olmamasına rağmen çok güzel bir kart. Çünkü iki manalık minyonlara farkındaysanız hala çok fazla ihtiyacım var. Evet, oyunda belki de en iyi kart diyeceğim e, kart şu an karşıma çıkmış durumda. Fire Elemental. Şaman oynuyorsanız eğer bu kart önünüze çıktığı takdirde her zaman alın diyebilirim. Çünkü daha e, yakın bir zamanda bir arkadaşımla girdiğim iddia sonucu altı tane Fire Elemental'lı deckimle bile e, çok kötü bir curve'e sahip olmasına rağmen, çok late game bir deck olmasına rağmen on bir tane win yapabilmiştim. Onun için mükemmel bir kart olduğunu kesinlikle e, inanıyorum. E, onun için gördüğünüz yerde pickleyebilirsiniz. Genelde ikiye birlik bir değişim yapmanız olasılığına e, olasılığı var. Çünkü oyuna girdiği anda üç damage yapıp bir minion öldürebiliyor. Aynı zamanda bunu da trade ederek bir minion daha harcamış oluyor karşı takım. Onun için mükemmel. Ama şunu da belirtmek zorundayım. Raging Worgen'da, Venture Mercenary'de mükemmel kartlar ama sadece Fire Elemental biraz daha iyi olmuş oluyor bu durumda. Evet, gene kolay bir seçim var karşımda. Archmage az önce belirttiğim gibi çok iyi bir kart değil bu deck için. Stormwind Knight dört mana ikiye beş ve charge olması, oyuna girdiği anda hareket edebilmesi ve atak verebilmesi çok güzel bir özellik de olsa E, Fen Creeper genel olarak e, overall'da iyi bir kart. Çünkü beş mana üçe altı oldukça tanky, kolay ölecek bir kart da değil. Aynı zamanda üç damage'ı da çoğu zaman e, bir minion öldürmeye yeterli oluyor. Evet, burada birçok kişinin Bloodlust'ı pickleyeceğini düşünüyorum ama ben böyle yapmayacağım. Çünkü çok fazla rushy bir deck'im yok. İnanılmaz hızlı bir şekilde karşı takımı bitir, karşı tarafı bitirmeye yönelik bir deck'im yok. Böyle bir deck oynarken de açıkçası e, Bloodlust'ı çok akıllıca bulmuyorum. E, Tauren Warrior zaten üç mana iki üç olmasıyla zayıf bir kart. Yani bildiğiniz açıkçası Taunt haricinde Amani Berserker'dan fark yok ve bir mana daha fazla cost'u var. Onun için değer mi? Değmez. Lightning Bolt mükemmel bir kart. Burada Lightning Bolt pickliyorum. Genelde decklerde bir tane Bloodlust olması benim için çok büyük problem değil. Her türlü deck'e gidebileceğine inanıyorum ama Lightning Bolt'la aynı seride olduğu takdirde ben Lightning Bolt'u picklerim. Farsight kötü bir kart. Ee, gerçekten kötü bir epic. Ee, bir işe yaradığını söyleyemem. Molten Giant ilk başta belirttiğim gibi çok fazla weapon'ım olmadığı için, daha bir tane weapon'ım olduğu için H P'min o kadar ineceğini zannetmiyorum. Özellikle bu, bu tarz kontrol e, mekanizmasına sahip bir deck'e sahipken. Onun için Earth Elemental zaten beş manaya yediye sekiz olmasıyla ve e, gördüğünüz gibi Overload olmasına rağmen beş manaya yediye sekiz demek beşinci turnda atabileceğiniz yediye sekizlik bir taunt demek ki bu çok güçlü bir kart haline gelmiş oluyor. Earth Elemental burada pickleyeceğim kart. Devam edecek olursak e, Ogre Magi dört manaya dörde dört ve artı bir spell damage, ortalama bir kart. River Crocolisk iki mana iki üç ortalama bir kart ancak Amani Berserker artısı küçük bir artısı da olsa artısıyla beraber bir adım öne geçmiş oluyor diğer kartlara göre. Özellikle Shattered Sun Cleric'le bufflayıp olmadık bir trade yapmanız durumunda elinizde sekize birlik bir canavar bulabilirsiniz. Karşının bir an önce ortadan kaldırmaya çalışacağı ve birden fazla minyon üzerine yollaması gerekebilecek bir e, yaratık haline gelebilir çok hızlı bir şekilde.
Evet, burada gene kolay bir seçim var. Lightwarden e, Priest decklerinde çok kötü bir kart değil. Çünkü heal yaptıkça artı iki atak kazanıyorsunuz. E, evet, Darkscale Healer'ım olmasına rağmen bu ikisinin aynı anda elimde olması ve kullanabilmem, bu sinerjiyi yaratmam gerçekten çok zor. Mana Addict, e, genelde yabancı streamerların söylediği kadarıyla Mana Baddict gerçekten çok kötü bir kart adı üzerinde. Çünkü hmm, bir spell yaptığınızda sadece bir turn'lüğüne artı iki atak kazanıyor. Bu da şu demek, oynadığınız turn'da atacağınız spell bir sonraki turn'e bu minyona o artı iki damage'ı vermiyor. Dolayısıyla bence çok zayıf bir minion. Demolisher hayatta tutabildiğiniz takdirde mini bir Ragnaros gibi davranıyor. Artı iki damage random bir enemy'ye vurarak arada bir size faydalı trade'ler sağlayabiliyor. Ee, Grimscale Oracle kötü bir kart söylemiştim. iki mana ikiye ikilik Kobold Geomancer ortalama bir kart. Daha fazlası kesinlikle değil. Ee, ama Venture Co mükemmel bir kart. Farkındaysanız artık deck'in sonlarına geldiğimiz için e, birazcık curve'e bakmak gerekiyor. Curve'e göre hareket etmek gerekiyor. Mesela late droplarım çok fazla yok. altı ve yedi manalık birazcık almam lazım. En önemlisi, bir deck'in belki de en önemli kısımlarından bir tanesi olan e, dörtlük droplardan çok fazla elimde yok. Bunların üzerine gitmem gerekiyor gibi gözüküyor. Üçlük minyonum üçüncü turn'da oynayacak birkaç tane minyonum olduğu için Emperor Cobra'yı çok akıllıca bulmuyorum. Bloodsail Corsair dediğim gibi zayıf bir kart. Crazy Alchemist H P ve e, Health Swap ile bazen gerçekten çok işe yarayabiliyor. Totem öldürmeye de yarayabiliyor karşı takım için. Onun için oldukça işlevli bir kart. Evet, burada gene zor bir seçim e, önümde. E, Farsight ne kadar kötü bir kart olduğunu söylemiş olsam da e, böyle bir deck için o kadar da kötü değil. High cost minyonlarımın olduğu bir deck'te ama gene de Faceless Manipulator karşının attığı güçlü minyonu ya da benim mesela atıp da Frostwolf Warlord'umu sekize sekiz, yediye yedi, dokuza dokuz gibi çıkardığım takdirde ya da Fire Elemental'ımı attıktan sonra kopyalayarak e, daha da güçlendirebileceğim bir e, kart haline gelmiş oluyor. Sea Giant mükemmel bir kart. Özellikle de Shaman deck'inde harika bir kart. Çünkü ortada totemleriniz de olduğu için her totem bu kartın mana cost'unu biraz azaltıyor. Yani ortada toplamda beş minion olduğu takdirde siz beş manaya sekize sekizlik bir yaratık ortaya atabiliyorsunuz. Onun için Sea Giant mükemmel bir kart. Tekrar pickliyorum. Evet, e, Murloc Raider genel olarak kötü bir kart. Bir mana ikiye bir olmasından ötürü. Corehound gerçekten kötü bir kart. Çünkü yedi manaya beş H P gerçekten kötü bir trade. Genel olarak altı manalık, beş manalık, dört manalık minyonlara bakacak olursak şu beş H P gerçekten çok az olarak gözüküyor. dokuz damage'a kanmamak lazım çünkü dokuz zaten her minyonu öldürmenin öldürmek için yeterli olan damage'ın çok da üzerinde bir damage. Onun için e, önemli olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Amani Berserker bir kez daha tercihim oluyor. üç, dört, beş, beş tane ikinci turn'da oynayabileceğim minion var. iki tane de early game removal'ım var, spell'im var. Bundan dolayı gayet iyi durumda hissediyorum kendimi. Dörtlük droplar çıkması takdirinde onlara öncelik vereceğim. Yoksa biraz daha spell almaya çalışacağım artık bu deckte. Yeterince üçlük minyonum olduğu için Worgen'ı düşünmüyorum. Burada Forked Lightning doğru tercihim olacak. Kötü bir spell kesinlikle değil.
Dust Devil Wind Fury'sine, yani bir turn'da iki kez atak yapabilmesine rağmen, güzel bir kart gibi gözükmesine rağmen Overload'undan dolayı ikinci turnunuzu kilitleyecektir ve çoğu class bir damage yapacak ability'ye sahip olduğu için oyunda e, açıkçası almayı akıllıca bulmuyorum. South Sea Deckhand de aynı şekilde bir H P'sinden dolayı Bloodsail Raider iki mana ikiye üç, özellikle elimde Stoneforged Axe varken iki manaya dörde üçe dönüştüğü için çok güzel bir kart. Evet, dörtlük droplar gelmemek için ısrar ediyorlar galiba. Ee, Angry Chicken'ı enrage edebilecek hiçbir mekaniğim yok maalesef bu deck'te. Onun için almayacağım. Young Priestess bir H P'sinden dolayı söylediğim üzere zayıf. Emperor Cobra büyük yaratıkları tek vuruşta öldürebilme ability'sine sahip olduğu için çok güzel ve tam ihtiyacım olan şey. Şu an Hex ile Flametongue Totem'da mükemmel kartlar olmalarına rağmen dörtlük drop'um olmadığı için Chillwind Yeti'yi seçeceğim ve Chillwind Yeti üzerinde bir text olmamasına rağmen dört manaya dörde beş ile mükemmel bir kart olarak kesinlikle herkese öneririm almasını. Evet, burada e, normal bir durumda late game'im düşük olduğu için Sunwalker almaya çalışacak da olsam e, Lightning Storm gerçekten oyundaki en iyi Area of Effect spell bence. Hiçbir spell power'ınız olmasa bile board'da iki e, ila üç arası random bir damage vuruyor e, karşı taraftaki minyonlar. Onun için mükemmel bir kart. E, bu durumda zannedersem Lightning Storm almam gerekiyor. E, deck benim gözümde ortalama bir deck. Biraz dörtlük dropların az oluşundan dolayı e, on win'e dokuz win'e gidebileceğini çok fazla düşünmüyorum ama çok güçlü bir early game'i var. E, onun için tahminim yedi ya da sekiz win alması bu deck'in. Şimdi ilk partı tamamlamadan önce bir tane oyun oynayacağım ve e, ilk partı tamamlamış olacağım bu videodaki. Umarım faydalı olmuştur. Ben picklerimi yaparken her zaman bu şekilde e, videolarda e, yardımcı olmaya çalışacağım. Her kartın açıklamasını yapmaya çalışacağım. Hatta kartların ayrı ayrı e, tanıtımlarını yap- yaptığım e, bir video serisi hazırlamayı planlıyorum. Bütün klaslar için. Şu an oyun aranıyor. Evet, ilk başta bir Druid'e karşıyız. Gördüğünüz gibi iki manaya bir damage vurabilen bir class olduğu için Druid e, gerçekten bizim için sıkıntı yaratabilecek bir class diyebilirim. Lightning Storm başta çok fazla ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Hex de aynı şekilde daha oyunun ilerisinde ve Bloodsail Raider'da Stoneforged Axe'de mükemmel bir e, başlangıç olanağı sunuyor bana. Evet, Flametongue Totem'le birlikte başlangıcım biraz daha güçlendi. Ve Fen Creeper e, oyunun ortalarına doğru beş manaya yaklaştıkça oldukça faydalı olacak bir kart. Şu anda elimde birden fazla ikilik drop olduğu için ben bunlardan bir tanesini oynamayı düşünüyorum. Elimde Axe olduğu zaman Bloodsail Raider oynamayı tercih edeceğim için şimdilik ortaya Amani Berserker'ı koyacağım.
Coin'i oynamak bu durumlarda doğru olmalı, olmasına rağmen e, her zaman bir değerlendirmenizi öneririm. Çünkü eğer elinizdeki curve iki, üç, beş mana şeklindeyse mesela ikinci turn'de ikiliyi, üçüncü turn'de üçlüyü ve dördüncü turn'de de coin'i kullanarak beşliği kullanabilirsiniz. Şu an e, karşıdakinin oynadığı kart ikiye ikilik bir Kobold Geomancer. Normalde buna Amani ile vurmak doğru oyun gibi gözükecek olsa da, Amani'yi enrage edip beşe bire çevirecek olsa da e, bir H P'si kalacağı için Hero ability'si ile karşı tarafın bir an önce onunla başa çıkabileceğini görüyorum. Onun için ben farklı bir yaklaşım yapacağım ve Axe'imi equip edip Axe'imle bir adet vuracağım. Ve e, Axe'de hala farkındaysanız iki durability var, elimde kaldı. Şimdi şöyle bir avantajım var. Her ne kadar overload'um olsa da bir sonraki turn'e iki manam kalacak. iki manaya bir sonraki turn Bloodsail Raider oynamam takdirinde Bloodsail Raider'ım weapon'ımın atağı olan iki damage'ı da kazanarak dörde üçe dönüşecek. Bu da gerçekten üçüncü. turn'da atılan bir dörde üçlük minion gerçekten başa çıkması çok zor hale geliyor. Evet, şu an karşımdaki oyuncu oldukça akıllıca bir hamle yaptı. Ve e, üçe üçlük bir minion oynadı. Bu benim başa çıkmak için hem Axe'imle atak verip hem de e, Amani Berserker'ımı göndermem gerekiyor. Gene de bu doğru oyun Flametongue Totem oynamaktansa. Çünkü Totem oynayıp bunu remove ettiğim takdirde totemim sıfıra üçlük olarak board'da tek başına kalmış olacak. Ve e, totemimin kolayca ortadan kaldırabilmesi anlamına geliyor bu. Ben de bunu istemiyorum. Onun için hem kendim vurarak hem de Amani ile vurarak turn'ümü geçeceğim. Böylece board'da üçüncü turn'de dörde üçlük güçlü bir minyonum var. Şu anda weapon'ımı da düşünecek olursak koyabileceği herhangi bir minyonla başa çıkmama ihtimalim yok. Evet, Wrath ile minyonumdan üç damage yaparak kurtulmayı tercih ediyor ve Hero ability'sini kullanıp turn'unu geçiyor arkadaşımız. Rakibimiz. Şu anda ben dördüncü turndeyim ve maalesef dört manalık bir minyonum yok board'da şu anda. Ee, doğru oyun şu şekilde: bir adet totem oynamak. Evet, Taunt totemimi sonradan bufflayarak Flame Tongue'ımla ikiye iki haline getirip turn'ümü geçiriyorum. Weapon'ımla vurmama sebebim bu weapon'ı minyonları ortadan kaldırmak için kullanmak her zaman için e, karşı rakibin H P'sini indirmekten daha akıllıcadır. Çünkü oyundaki asıl amaç e, bu benim oyun tarzımla alakalı bir şeydir ve bütün, bütün iyi oyuncular da bu şekilde oynarlar oyunu. E, board'daki minyonları ortadan kaldırıp sonra karşıdakine atak vurmak doğru olan harekettir. Evet, burada çok şanslı bir kart çekiyorum açıkçası. E, Hex. E, Hexlediğim takdirde bu güçlü Sunwalker'ı sıfıra birlik bir frog haline getiriyorum. Buna weapon'ımla da vurabilirim. Veyahut da totemle de vurabilirim. Ama ben farklı bir şey yapacağım. Bu özelliği görmeniz adına atak ve health'ini swaplayarak bire sıfır haline getirip yani öldüreceğim.
Böylece bir turn'üne aradan iki damage koyabileceğim ve Flametongue Totemimin sağına da bunu koyarak sağ ve soluna verdiği buff'tan faydalanmış olacağım. Şu anda Frostwolf Grunt oynadı rakibim. Eğer bufflamazsa iki damage'ımla öldürebilecek gibi gözüküyorum şu anda onu. Weapon'ımdaki. Evet, Ironforge Rifleman çok ilginç bir oyun tarzı var. Rakibimin önceden söylediğim gibi. Evet, trade'lerimi yapmadan önce şu an board'um hazır çok doluyken böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, bunun bana faydası şu olacaktır. Ee, ortada hala üç tane minyonum varken bunu oynadığım takdirde yediye yediye dönüşüp güçlü bir minion ortaya koymuş olacağım. Böylece totemle de minyon'ı tradeleyip rakibin elinde üç kart varken benim ortada üç, elimde üç olmakla beraber altıya üçlük bir kart avantajı sağlamış durumdayım. H P'lerimiz arasındaki farka hiç bakmaksızın oyunda ciddi bir şekilde önde olduğumu söyleyebilirim. Rakibim güçlü bir e, spell kullanıp ortadan kaldırmaya çalışmazsa Frostwolf Warlord'u yakın bir zamanda zaten oyunu kaybedecek. Evet, A O E Starfall kullandı büyük ihtimalle rakibim. Evet, hepsine iki damage vurdu. Ve Hero ability'sini kullanarak Flametongue Totem'inden kurtulmuş oldu. Böylece Starfall'la iki tane minyonu ortadan kaldırmış oldu. Ama tabi hala büyük bir e, risk rakibim için. Frostwolf Warlord'um hala oyunda. Ve oldukça güçlü bir durumda. Ben e, Warlord'umu heal'lamak her ne kadar istiyor da olsam Darkscale Healer'ımla daha iyi bir oyunum var bu turn. Ama hani Berserker'ımı oynayıp tam ortasına Defender of Argus'u atarak ikisini de güçlendirmiş olacağım. Ve rakibim için bunu ortadan kaldırabilmesi için Druid'in spellleri beş damage vurduğu için single target'a e, bunu beş damage range'inden altı damage'a çıkararak bir de Hero Ability kullanmasını zorlamış oluyorum. Hero Ability'sini kullanırsa da sekiz damage yemiş oluyor. Gördüğünüz gibi Starfire normalde o minion'u öldürecekken şu anda bir H P ile bırakmış durumda. Ve rakibim Hero Ability'sini kullanarak vurmak zorunda olduğu için şu anda aynı zamanda biz fazladan sekiz damage yiyerek on bir H P'ye düşüyor. Bu da benim için çok ciddi bir avantaj. Evet, şu an damage'ımı hesaplıyorum. iki, üç, beş, üç daha sekiz damage'ım var. Rakibimi öldürmeye yetmediği için şu anda e, damage yapmaya odaklı bir hareket değil. Daha çok oyunu bir sonraki turn almaya yönelik bir hareket yapacağım. Bu arada bir minion daha koyuyorum fazladan. Fen Creeper, bir taunt'um daha olacak. E, taunt çok değerli bir şey değil. Hiçbir şekilde bu şekilde düşünülmesi e, doğru bulmuyorum. Çünkü e, taunt çok nadiren hayat kurtarır. E, genelde zayıftır. Evet, rakibim şu anda oyunu kaybetmiş oldu. Çünkü elinde herhangi bir healer bir şey olmadığı için. Evet, Mark of the Wild'la e, şu anda kendince hayatta kalma çabaları içinde. Bakalım ben ne çekeceğim? Earth Elemental.
Şu anda ortadan kaldırmam gerekiyor bu altıya dördü. Çünkü bu bir taunt ve e, rakibimin me yapabileceğim toplam damage sekiz olmasına rağmen dördünü bu absorb edeceği için bu turn rakibimi öldüremeyeceğim. Madem öldüremeyeceğim, o zaman benim e, stratejik bir şekilde oynamam gerekiyor bu el. E, bakacak olursak ne yapabilirim? Şu an yapmam gereken bunu ortadan kaldırmak zorundayım ve Fen Creeper'ımı açıkçası e, çöpe atmak istemiyorum. Onun için iki zayıf minion'la ortadan kaldırıyorum. Ve ortaya bir Earth Element atıp bir sonraki turn'a rakibimin ölümünü garanti altına almak adına board'umu güçlendiriyorum. Elimde kart kalmamış da olsa rakibimin, evet, şu an yapabileceği zaten hiçbir şey yok. Concede ederek ilk oyunu almış oldum. Oyunun çabuk bitmemesinin sebebi çok rush bir deck'im olmamasıydı. Ama gene de söylediğim üzere oldukça e, ortalama bir deck'im var ve yedi bine kadar gidebileceğini düşünüyorum. İkinci kısımda devam edeceğim arenama kaldığı yerden. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür